10 saattir çekim yaptığımız için çok yorulduk, çok sıcaktı. Atlayıp serinlemek istedik. Umarım değişik ve güzel olmuştur.
Öncelikle düğünümüzde farklılık yaşatmak istedik. Sonuçta düğünden kalacak olan tek şey bize görüntüler, resimlerdi. Eşim bu konuda beni biraz zorladı. Sabah 10 saatten beridir sıcağın altında katalog çekimlerime devam ediyoruz. Çok da yorulduk. Denize girerek serinledik. İyi bir şey çıktığını düşünüyoruz.
Yaklaşık 9-10 saattir biz çekim yapıyoruz. İskelede çekim yaparken sıcağın da etkisiyle birlikte çekim yaparken bir anda gelin damadın denize atladığını gördüm. Bu da bizim için farklı bir konsept oldu, değişik bir konsept oldu. Yani sıra dışı bir farklılık olduğunu düşünüyorum. Sıradan fotoğrafların dışında tamamen farklı şeyler yapmış olduk.